Şimdi insan ona karşı o kadar iştiyak duyarsa şayet, getirdiği mesajına karşı o kadar iştiyak duyarsa şayet, o Kur'an'ı kendisine inmiş gibi okursa, müteala ederse, duyarsa şayet, Allah'ın izni inayetiyle yeniden bir dirilme olur yani. Onu kendi içimizde hissetme dirilişi olur. Önümüzde rehber görme dirilişi olur. Uğrunda hırzıcan etme dirilişi olur Allah'ın inayet ve keremiyle. Gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, fakat hiç bunların birini aldırmadan mutlaka o yolda yürüme bir yönüyle onun dirilişi olur. Yeniden içinde gelmesi olur. O gel çağrılarında bir yönüyle bize bir teveccüh etmesi, yani bunlar da benimdir falan demesi, nezd-i uluhiyette bir iltimasta bulunması, şefaatte şefaat tabiri kullanılıyor, iltimas tabiri de kullanılır, iltimasta bulunması, benimkiler toplandılar demesi, Ya Rabbi toplandıklarına göre sen ilklere lütfettiğin şeyi lütfet demesi gibi gel çağrılarımızda esas beklediğimiz şey budur. Onu kendi içimizde duymak, kendimizden daha artık sevmek, o sevgiden mahrumiyeti dünyada en büyük mahrumiyet saymak, en büyük bir yokluk saymak, onu sevmeme meselesini dinden, imandan bir kopukluk saymak. Onun için böyle belki her gün işte ölüp ölüp dirilmek, bayılmak, yeniden kendine gelmek. Gel çağrısıyla esasen beklenen şey odur. Onu yeniden bir kere daha böyle bütün canlılığıyla kendi içimizde duymak gibi bir şey.